Tuba Büyüküstün, Demet Özdemir ve Farah Zeynep Abdullah çok konuşulan üç dizinin üç oyuncusundan gülümseten set pozları. Televizyongazetesi nokta com Detay ekranların sevilen dizilerinden Masum Apartmanı, Doğduğun Ev Kaderindir ve Sefirin Kızı sezonun öne çıkan ve çok konuşulan işleri. Dolayısıyla bu dizilerde rol alan isimler de gündemde. Sosyal medya paylaşımlarıyla öne çıkan üç kadın oyuncunun son paylaşımlarına bir göz atalım. İlk sırada Demet Özdemir var. Doğduğum Ev Kaderindir dizisinde oynadığı Zeynep karakteriyle ekranlarda genç oyuncu karakteri kariyerinde emin adımlarla ilerleyen bir isim. Erkenci Kuş gibi çok ses getiren dizisinin ardından yeni dizisinde de çok beğeniliyor. İbrahim Çelikkol ile ekran uyumu da yakalayan oyuncu başarılı performansıyla beğeni topluyor. Aynı zamanda sosyal medyanın gündeminden de düşmüyor. Demet Özdemir'in son yaptığı paylaşımlardaki keyfi hali dikkatleri çekiyor. Oyuncu sık sık dizinin setinde ya da dinlendiği karavanından paylaşımlarıyla geliyor sosyal medyanın gündemine. Aşağıdaki fotoğrafta yine enerjik ve mutlu bir anında pozunu paylaşıyor. Bu arada kendisine gelen top keklerin fotoğrafını da çekmiş oyuncu. Demet Özdemir'in çeşi-, çeşitli hallerinin fotoğraflarıyla süslenen kekler görenleri de gülümsetti. Enerjik ve esprili kişiliğiyle tanınan oyuncuya esprili bir hediye olmuş. Setten bir başka fotoğraf da Farah Zeynep Abdullah'tan geldi. Başarılı oyunculuğuyla Masumlar Apartmanı dizisine İnci karakterini oynuyor. T R T bir'de salı akşamları yayınlanan dizinin yeni bölümünde İnci kimsenin ge-, giremediği eve girdi ama Safiye'nin kuralları yüzünden zor günler başladı. Hijyen takıntılı Safiye'nin İnci'ye daha çok çektireceği de Farah Zeynep Abdullah'ın kamera arkasındaki bir pozundan belli oluyor. Elinde patlamış mısır yerken görülen oyuncunun üzerindeki önlük ve kafasındaki eşarp da dikkati çekiyor. Anlaşılan Safiye yine İnci'ye krize sokacak bir şeyler peşinde. Farah Zeynep Abdullah'ın kamera arkasında mısır yerken bu hali ise gülümsetiyor ve aman Safiye görmesin dedirtiyor adeta. Bir başka keyifli fotoğraf ise Tuba Büyüküstün'den geldi. Neslihan Atagül'ün ayrılığının ardından apar topar Sefirin Kızı dizisine başladı oyuncu. Şu sıralar Bodrum'da dizi çekiminde. Tuba Büyüküstün'ün Instagram sayfasını takip edenlerin artık kanıksandığı bir durum var. Oyuncu her sabah elinde kahvesini içerken kısa bir video çekip yayınlıyor.
Büyüküstün bu kez kahve keyfini Sefirin Kızı setine taşımış. Oyuncunun elinde bardağıyla verdiği poz aşağıda.